Arkadaşlar biz bugün adaya ne aldık Ada sana biz bugün?
Bunu,
Clara bebek aldık. Bakın arkadaşlar, Ada illa pembe elbise istiyordu.
bunu,
Bu ne Adacığım, gösterelim.
bu da makyaj malzemeleri.
Bir de makyaj malzemesi, bir de ruj aldı Ada. Değil mi Ada?
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, Clara bebeğin açılımını yapıyoruz. Babası da bize destek verecek.
Evet.
Hadi bakalım, geldi baba da. Açıyoruz Clara bebeği.
Yapalım mı?
Açamam.
Evet, açıyoruz.
Kocaman bir bebek bu.
Baba, baba,
Koskocaman bir bebek.
Efendim babacığım?
çok, çok sıkıca.
Tamam.
Sıcak, sıkıca.
Tamam.
Sıkıca açıyoruz arkadaşlar.
Dikkatli açalım.
Ada çok istiyordu.
Çok zor açıyor.
Çok zor açıyoruz gerçekten.
Zor.
Zor mu? Zor mu açılıyor Ada? Ada sen ne zamandır bu bebeği istiyordun değil mi?
Baba açılıyor.
Evet. Clara bir.
Baba yırtma resmini.
Evet, açıyoruz. Yırtmadan. Evet arkadaşlar, çıkarıyoruz Clara bebeği şimdi.
Aa, aa, kocaman bir bebek bu.
Aa, çok güzelmiş Ada. Bir şey söyleyeyim mi? Rengi pembe çok güzelmiş.
Buna bakın.
Ben alayım onu. Arkadaşlar çok kocaman.
Bunlarla ne yapacağız? Clara'ya makyaj mı yapacağız?
Boyu da uzun. Evet.
Evet.
Clara'ya makyaj mı?
Clara'ya yapacağız.
Clara süslenecek arkadaşlar.
Tamam.
Babası açıyor gördüğünüz gibi şimdi.
İmdat beni kurtarın.
Ayaklarını kurtar. İmdat beni kurtarın diyormuş Clara bebek. Değil mi Adacığım?
Ay saçı açık zaten.
Önce ayakları. Ama bayağı da zor.
Saçı açık.
Oo.
Saçları açık mı Ada?
Açık.
Boynunda bakın var bir tane. Önce boynunu kes istersen.
Boyunda var. Burada boyunda var.
Evet.
Bunun da var.
Dur bakalım.
Ay. Baba elimi kesmez. Baba sen elini kesmedin.
Tamam. Tamam, dikkat edelim.
Tamam, dikkatli olun.
Ben de dikkat ediyorum.
Açılıyor arkadaşlar. Bebek şimdi çıkacak, göstereceğim size. Bu yürüyüş arkadaşım Clara bebek seksen santim boyunda.
Ayaklarına da kessene.
Heh, arkadan kestim. Ada çok istiyordun. Pembe elbisesini bulduk sonunda değil mi Ada?
Evet.
Mutlu oldun mu anneciğim?
Unuttum.
Evet. Açıyoruz arkadaşlar şimdi.
Tamam. Dur babacığım. Elini koyma.
Sonra arkadaşlar size şunu da göstereyim. Burada böyle de bir tane makyaj malzemesi aldı Ada.
Layık.
Dondurmalı mı seçtin Ada sen?
Evet, dondurma.
Bunda çok çeşit vardı. Sonra bir tane ruj aldı.
Bana ver, bana ver.
Ah, bebek çıktı.
Evet, evet, evet. Clara bebek.
Bebek çıktı.
Ayak,
Ayakkabı.
Ay.
ayakkabılarını giydireceğim.
Ayakkabılarını giy hadi.
Ay Ada giydir bakalım hadi. Ada giydiriyor şimdi. Bebeği ayağa kaldır. Sonra arkadaşlar da görsün Ada. Tamam mı?
O buranın.
Evet.
O buranın.
Hmm, sağ sol varmış arkadaşlar.
Buranın. Tamam. Ben de buraya yardımcı olayım Ada. Çok güzel oldu.
Tamam, kaldır bakalım ayağı bir Ada, görelim bir ayakta bebeğine.
Clara.
Tada.
Aa, Ada neredeyse senin boyunda bu bebek.
Kocamanmış Ada.
Clara bebek. Oo, nerede? Evet, yakınsınız. Aynı boylardasınız. Oturabiliyor mu?
Oo.
Oo. <laughs> Bebek babası tut bakalım, destek ver.
Merhaba.
Ay, merhaba diyor Ada sana.
Ben Clara.
Merhaba Clara, hoş geldin Ada'nın yanına.
Tamam.
Bundan sonra Ada'nın oyunlarına eşlik edeceksin Clara sen. Merhaba.
O da elbisesini beğendin mi?
Hepsini beğendim. Pembe pembe beğendim.
Pembe pembe istiyordun. Bakın arkadaşlar şöyle sizlere de yakından yüzünü, elbisesini, ayakkabılarını gösterelim.
Saçlarını da göster.
Saçlarını da gösterelim. Arkasını döndürelim şöyle.
Böyle armış.
Şöyle döndürelim de saçları örgülü bir şekilde şöyle çıkıyor arkadaşlar.
Armış saçlarını.
Paketten biz de direkt böyle. Şimdi biz mesela Clara bebek için böyle elleri de var, çok tatlış. Bayağı büyük kocaman bir bebek adı bu. Değil mi anneciğim? Ama elbisesine bayıldım arkadaşlar. Pembe pembe. Dın dın dırı dırı dın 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 dın. <laughs> Dans etmeye başladılar arkadaşlar. Ama elbisesi çok güzelmiş. Bakın tül tül. Ada pembe ve kabarık. Çok güzelmiş ya. Ada anneanne buna elbiseler de örer. Değil mi? Giydirmek için.
Evet.
Belki kıyafet de alırız Clara arkadaşlar. Diğer evcilik, evcilik pembe ve mor alırız.
Pembe alırız, mor alırız.
Diğer evcilik oyunlarımızda Clara'ya böyle değişik değişik kıyafetler alırız, giydiririz değil mi Ada?
Anne, onlar bunu açıyoruz.
Böyle tekrar bir göstereyim. Onları da mı açıyoruz?
Evet.
Şimdi o zaman önce Clara'yı koyalım Ada. Onları da açalım.
Atatürk.
Babasından destek alalım. Bize yardım eder misin? Seslen babaya.
Baba bize yardım eder misin?
Geliyorum dedi. Makyaj malzemesini de açmayı unuttuk. Arkadaşlar çok tatlı ya. Elbisesi de çok güzel değil mi Ada? Clara bak senin evin burası. Seni bu eve sokup oynatacağız. Şimdi seni bu evde sokup oynatacağız.
Buraya.
Evet. Bak hatta şöyle koyalım arkadaşlar. Aa, Clara evde sanki gibi.
Buraya koydum baba.
Clara evde.
Çok güzel olmuş Ada. Clara niye mi burası?
Evet, Clara ev yaptık.
Evet.
Bunlar da Clara'nın makyaj malzemesi.
<laughs> Makyaj malzemesi.
Onun gibi pembe pembe.
Aa.
Pembe pembe evet.
Onu yakıştı bence.
Yakıştı. Biz, bence de yakıştı.
Gidecek.
Evet.
Evet arkadaşlar açtı bile. Çok kolay açıldı o.
Şöyleymiş. Aa, aa.
Gösterelim gösterelim arkadaşlarına da gösterelim makyaj malzemesi.
Kapaklı.
Aç bakalım Ada görelim. Açar mısın bir görelim. Nasıl bir şey o? Göster bize. Hmm, bir açıyorsun içinden farlar çıkıyor renkli renkli. Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Sonra da bunlar çıkıyor.
Ruj çıktı. Aa, iki tane ruj çıktı. Mor ve pembe.
Anne şunları da keselim yani.
Evet çıkaralım yani onları da. O zaman şimdi biz bay bay yapalım. Sonra Clara'ya makyaj videosu çekeriz. Ne dersin Ada?
Tamam.
Tamam o zaman öpücük atıp arkadaşlarına bay bay der misin?
Evet.
Arkadaşlar
Bye bye.
kanalımıza abone olup like atarsanız ve bizleri beğenirseniz, destek olursanız çok seviniriz değil mi Adacığım? Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.